Çocuklarımız demişken Ayşegül Hanım, benim 3 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Öyleymiş, öyleymiş.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yalnız ben 2 tane çocuğumun olacağını sonradan öğrendim, biliyor musunuz?
Nasıl yani?
Yani şöyle, ilk çocuğumuz normal bir şekilde dünyaya geldi.
Hı hı.
İkinci çocuğumuz için takvim üzerinde çalışma yapmış hanımefendi. Ya çocuğumuz benimle aynı burçta olmalıymış. Benimle aynı gezegeni temsil etmeliymiş. Böylece aile bütünlüğümüz tam olacakmış.
Ay.
Ya. Hele üçüncü çocuğumuz olacağını.
Ya şeyi duymuştum biliyor musunuz Tahir Bey?
Hı hı.
İşte istediği burçtan, yani anne babanın burcuyla uyumlu olsun diye şey yapanı duymuştum. Yani ona göre bir dönemde hamile kalıp hatta eğer hani çocuk gelişimini tamamladıysa daha evvel aldırma ya da daha bekletme gibi. Ne kadar zararlı bir şey. Anneye de zehirleyebilir, çocuğu da zarar verebilir.
Hı.
Yani çok yanlış yaklaşım.
Aynen öyle.
Pardon, devam edin.
Ya zaten Ayşegül Hanım, ben aynen öyle, ben çocuklarımızın olacağını, iki çocuğun sonradan öğreniyordum.
Takvime göre ayarlandı çocuk.
Yani zaten eşim, eski eşim evde ne zaman garip davranışlarda bulunsa takip eden 3 ay içerisinde bana hamile olduğunu söylüyordu kendisi. Yani böyle hani nasıl anlatsam, işte evde giyilen kıyafetler, sıkılan kokular gibi. Hele üçüncü çocuğumuz olacağında Allah'ım yarabbim, doktorlarla yaptığımız kavgalar, inanamazsınız. Ben doktora alttan almaya çalışıyorum. Hanımefendi 3 gün önce doğuracağım diye tutturdu.
İşte ya.
Neymiş? <laughs> Onu da anlatayım ben size. Ya var ya hani hala düşündükçe tüylerim ürperiyor. Bakın diyor ki şimdi 2008'de nasıl anlatayım ben size? Hani bu burçların tarihleri vardır. Bu NASA bir araştırma yapmış. Yeni bir takım yıldızı keşfetmiş. Hani bu uzay araştırmaları yapan üs. Hanımefendi de bu takım yıldızının keşfedildiğini, bunun da adının Yılan Burcu olduğunu duymuş. Buna göre 29 Kasım 17-16 Aralık arasında doğanlar Yılan Burcu oluyorlarmış. Biz 29 Aralık 29 Kasım 17-16 Aralık arasında doğanlar,
Kaç kaç neymiş? Ya Allah'tan yılan değil. <laughs> Ay sinirim bozuldu.
evet. Zaten bu hani bu takım yıldızının olmadığını iddia edenler de var da bizimki işte aynı düşüncede değil. Neymiş efendim? Doğacak çocuğunu bilmediği bir burcun eline teslim edemezmiş. İşini garantiye alması lazımmış. O yüzden de 3 gün önce doğurması lazımmış. Ayşegül Hanım hastaneyi birbirine kattı. Tansiyonları düştü. Kendini yerden yere attı. İnanamazsınız.
Doğuracağım.
Doğuracağım. Doğurdu da. Şimdi Onur 3. çocuğum 26 Kasım doğumlu. Yani normal burca göre yay burcu. Ama yılan burcu onaylanırsa akrep burcu olacakmış.
Ya Ayşegül Hanım bir değil iki değil neler neler ya.
Zor Tahir Bey, yorucu, haklısınız.
Hem de çok. Hem de çok.
Ama şeker de bir hanımefendi. Fakat haklısınız, sizi ve ailenizi, çekirdek ailenizi yormuş. Çocuklar, şimdi ne düşünüyorsunuz? Çocuklar da aslında şey dedi bana, çocuklarımla aram iyi ve çocuklar beni anlıyorlar dedi. Yani ben onlara bir şey anlatmaya çalıştığım zaman bu açıdan çocuklarım da bana uyum sağlıyor ve ne demek istediğimi anlıyorlar dedi. Hani bir sıkıntı yok dedi çocuklarla ilgili.
Şimdi Ayşegül Hanım,
Ama sizin çocuklarla ilgili de sanki bir endişeniz var gibi geldi.
ben öncelikle çocuklarımın velayetini almak istiyorum.
Ha.
Şimdi bunun da en büyük gerekçesi benim çocuklarım eski eşimin yanında sağlıklı şekilde büyümüyorlar. Neden sağlıklı şekilde büyümüyorlar biliyor musunuz? Bakın az önce belirttiğiniz gibi hani ben de hani fal baktırılır, ne bileyim işte yıldıznameye falan böyle belli bir noktada inanılır ama benim eşim aşırı derecede hayatını buna göre organize ediyor. Çocuklar da artık aileden ne görürlerse normal olarak algılarlar ya. Bunu normal olarak değerlendirmeye başladılar ama normal değil.
Tabii yani.
Hiç normal değil hem de. Ya şöyle düşünün. Doğa ile Bahar arasında yaş farkı var. İkisi lise 2. sınıfta ya. Aynı liseye gidiyorlar. Sınıfları farklı sadece. Aralarında yaş farkı olmasına rağmen.
O niye?
Hanımefendi öyle istedi. Bir yıl geç yazdırdı. Ha, nedeni sormayın. Hakikaten sormayın. Sinirlerim bozuluyor.
Sakin olun, sakin.
Polisi çağırırım. Seni polise ihbar ederim diye durdurdum.
Yok artık.
Cidden. Ama gerçi gerek kalmadı. Bir süre sonra polisler kendileri geldiler zaten sağ olsunlar.
Nasıl yani?
Ya Ayşegül Hanım, ben narkotik şubeye ifade verdim. Benim ne işim olur narkotik şubeyle?
Narkotik şube.
Aynen öyle.
Narkotik şube.
Aynen öyle.
Sebep?
Ya şimdi bu çocukların üzerinde nazar, böyle kötü enerji falan olmasın diye evde işte adaçayı, özellik vesaire o tarz bir şeyler yakıyor.
Eskiden beri vardır bu.
Tamam iyi peki tamam, şimdi çocuklar okuldan geliyorlar hemen tavaya özellik çayı, özellik ağacım artık bitkisi neyse ondan evin içinde dolaşılıyor. İyi de bu bitkinin kokusu şimdi burada söyleyemeyeceğim malum yasak bir maddenin kokusuyla birebir aynıymış.
Aa.
Aynen öyle. Ya bir gün
İnsanlar dediler değişik kokular geliyor. Acaba yasaklı madde mi falan.
bakın aynen de öyle.
Eyvah eyvah eyvah.
Bir gün sabaha karşı kapı nasıl çalıyor ama. Acı acı. Apar topar kalktım ya.
Çocukları muskalıyordur da aynı zamanda o. Takıyor muydu üstüne bir şey?
Neler neler. Takmaz olur mu?
Takar.
Takmaz olur mu?
Takmıştır tahmin ediyorum.
Şöyle kocaman bir nazar boncuğu takacak utanmaz. Neyse sabaha karşı kapı çaldı. Kapıyı bir açtım, içeri polisler. Kaldır elleri, kaldır elleri yat yere. Ya neye uğradığımı şaşırdım.
Daldılar.
Aynen öyle. Biz böyle şeylere alışık değiliz ki. Niye uğradığımı şaşırdım. Dona kaldım. Çocuklar başladılar ağlamaya.
Ay yavrum.
Bizi aldılar götürdüler karakola.
Olay da neymiş? O koku etrafa yayılınca bizim komşulardan biri kokudan şüphelenmiş. Tutmuş arkadaşını anlatmış. Arkadaşı da kokuyu biliyor muymuş? Polis mi tespit etmiş bilmiyorum.
Hani değişik bir bitki kokusu geliyor acaba mı diye ya.
Aynen öyle. İhbar etmişler bizi.
Allah bilir o da üzerlikleri tüttürdü bilmem ne yoğun nazar çıksın falan.
Bütün geceyi karakolda geçirdik. İfade verdik karı koca.
Oy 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 oy.
Ondan sonra da o evden taşınmak zorunda kaldık. Rezil olduk artık. Nasıl oturayım orada? Bütün çevremiz biliyordu. İnsanlara rezil olduk. Çekmeköy'de müstakil bir eve taşındık ondan sonra.
Ayrılmaya nasıl karar verdiniz?
Aslında ayrılmaya
Sizin onu ya gülmeyeceğim <laughs> yani gülmemeliyim. Israrla sordum. Beni aldatacağını düşündüğüm <laughs> için dedi.
ben gülüyorum. Ben gülüyorum.
Bir dakika beni aldatacağını düşündüğüm için ayrıldım dedi.
O gün de gülmüştüm.
Israrla dedim ki eşiniz sizi aldattı mı? Hayır dedi. Ama aldatacaktı. Nasıl yani?
Ya Ayşegül Hanım
Yani bu noktada hakikaten benim de çok ne yalan söyleyeyim yani hani kafam durdu yani o anda böyle cevap, yani söyleyebilecek bir şey yok.
aldatma ihtimalimi sevmiş. Onun gibi oldu.
<laughs> Aldatma ihtimalinizi sevmiş.
Ya şimdi
<laughs> Ya kusura bakmayın ya.
evet.
Gerçekten.
Zaten tuhaf mevzular bunlar da. Bakın ben bir kere evden işe, işimden evine bir erkektim.
Evet. Hmm. Evet.
Çocuklarıma da çok düşkün bir babayım. Eşimi de çok seviyordum. Bakın çok aşıktım ben eşime. Ama ya bir gün ikinci çocuğumuz daha 6 aylık falan kapıdan içeri girdim. Beni aldatıyorsun ha dedi. Direkt hoş geldin bile yok. O zamanlar çocuk çok ufak olduğu için şey yapmamıştım, aldırmamıştım ama bu bir kere daha devam etti. Artık dayanamadım ya. Diyorum ki ben seni aldatmam. Yok böyle bir şey. Vay efendim senin bağlı olduğun gezegenle diğer gezegenlerin bağlantısı var. Sen kendini bilmez halde olacaksın. Hatalar yapacaksın. Bu hataların en başında da beni aldatmak geliyor. Bak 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 bak. Olayı nereden nereye götürüyor? Benim adıma karar veriyor. Ben aldatacakmışım onu. Ya yok. Ben seni seviyorum. Çocuklarımıza düşkünüm. İkna edemedim Ayşegül Hanım. En son bir hafta boyunca benimle her gün işe geldi biliyor musun? Bir hafta.
Nasıl yani?
Evet. Sabahları erkenden benimle uyandı. Beni işe bıraktı. Sonra tekrar eve geldi. Servis şoförü gibi servis yaptı hanımefendi.
Zor.
Aynen öyle. Allah'tan o zamanlar doğum iznindeydi de. Yani işiyle alakalı bir sıkıntı olmadı. Ben de zaten hani doğum sonrası sendromlar falan olur ya. Ona vermiştim. Çok üzerinde durmadım.
Ha, dediniz ki yani lohusalık şeyi.
Ama onunla alakası yokmuş işte. Sonradan gerçi kendi kendine duruldu. Hani bu o zamanlar ay tutulması vardı. Hayatım ay tutulmasından sonra her şey yoluna girecek. Merak etme dedi kendi kendine. Ben bu işin peşini bıraktım dedi. Kurtuldum ben de rahatladım. Ama bu bir değil iki değil.
Ama bunu ayrılma sebebi yapmış sizde.
Öyle.
Yani beni aldatacak, o yüzden ben ondan <laughs> boşanıyorum, boşandım. Ama yani bu şey mi, boyacı küpü mü? Hadi olmadı, dolmadı, bir daha oradan bir daha başka türlü. Hayır şimdi o dönem geçti, geri gel filan, siz de çok haklısınız.
Ya bu tarz kehanetleri zaten çok vardı hanımefendinin. Yani ama bir bilgiye dayanmıyor ki bu söylediği şeyler. Yani sabahlara kadar gökyüzünü izliyor. Açıyor değişik değişik yazılar okuyor. Ondan sonra kahin gibi tahminlerde bulunuyor. Ya ben onun yerine
Ama şey de dedi bana, siz